En iyi şaka şampuan şakası.
Hı hı. Başlayalım.
Şampuan şakası. Bu adamdan dayak yemediğinize şükretmeniz lazım abi. Gerçekten çok iyi bir şaka değil miydi ya? Ta on sene öncesinin falan şakası olması lazım ama müthiş bir şey bak.
Hı hı.
Sonra millet birbirine yaptı.
Bu kadın var ya.
Şampuanı döküyorsunuz çaktırmadan.
Hı hı
Abi yakalarsa fena yapar.
hı
Abinin elinde iki tane beşlik şişesi.
hı
Tamam.
hı.
Kitap var. Ha, o
Prensle prenses gelmiştir.
muhtemelen abinin suratına.
Prenses okçu,
Bu video kurgu değildir. Ya abinin kol yavaş çıktı abi.
prens de bu.
On. Tamam.
Boyu uzun, iri arkadaş.
Oo, şakayı kes. Kapıya asıldı abla. Abinin de fark etmemesi çok normal. Yani montu fark etmeyebilir. Evet. Ee, abi takılıyor öyle.
Hı.
Korkutma geliyor. Üç, iki, bir.
Tamam.
Abi güzel korktu bak. Bu güzel şaka. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kapıda ne kadar süre asılı kalabilirsiniz?
Hı.
Mesela o. Kapıda asılı kalırsan kork. Eşinin, bebeğinin.
Öncelikle sıra suda doldusu hazırlanıyor.
Abla itme abla. Abla. Ne abi? <laughs> Ya ablanın ağzının tadı gitti şimdi ya. Güzelim bak içini içiyordu.
Ve elektriğin dersesi olacak.
Bak limon suyu deyince benim bile ağzımın suyu aktı ya. Ve ilk yılan şakası. Bunu aslında böyle çimenli bir yerlerde yapabiliriz ya. Adama iple bağlıyorsunuz.
Hı.
Yani bir şekilde bir kayda falan geçirmeniz lazım. Sonra
Bırakma Uprising'ler geliyor.
abi kaçmayı bırak abi. Abi bayağı yani yerine diyebilirsin. İnsanların kafasına koli koymak. Abi bu şakanın sonu hiç hayırlı.
Hadi bakalım afiyetiyle.
Evet abla onu bulursa muhtemelen
İki speed'ine bir speed'in ya.
çocuk galiba üstünü değiştirdi ya. Bir şey diyeceğim, ablanın önünden falan geçiyor. Üstünü mü değiştirdi o? Ha aynen.
Hı.
Böyle bir
Hı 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 hı.
abla nereden anlasın yani? İnsanlar bayılır. Çöplere atan abi. İçinde senin oğlun var muhtemelen.
Gördünüz değil mi?
Yani ben de şu an bu şakayı yapmak isterim ama
Soda speed'in içinden giz, içine girmiş.
çalı adam şakası. <laughs> Yalnız sonu iyi bitmeyebilir bu şakanın da ya bak. Yani da insanlar çok korkuyor.
Bir speed'in bir de dev.
Bayağı korkuyorlar yani. Ve hani birisi şaka da bilir şöyle. O sıkıntı olur işte. Yani o yüzden yapmamaya çalışın ya.
Etkisi olacak.
Bir de olabilirler.
Bir de üzerine volkanik dev olacak.
Saldırabilirler çünkü korkunç. Abi bebeği bıraktı.
Bu volkaniği indirmem, öldürtmememiz lazım.
Bebeği bıraktılar.
Gitmemesi lazım yani, yasaması lazım.
Şakası.
Oğlum sen var ya sen.
Küçük.
Sen tosun gibi tosunsun. Önde beklesene biraz. Tosun gibi tosunsun sen.
Ha o zil takmaydı.
Küçük çocuk gibi izledim ya.
Hı, dostumum benim.
Belki de bütün videoyu
Senden beklenen de bu he.
dil gibi ya da dile be. Aa, o dil takmaydı.
Hı. Tosuna bak, tosuna koca. <laughs>
Bütün videoyu böyle izledim.
Göreyim.
İnşallah dil gibi ya da dile benzer işte. Böyle çikolatayla alakalı bir şey var.
Hadi bakalım.
Sıktı. Krema yaptı. Tamam.
Hü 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 hü.
Ama içinde
Dördüncü dev geldikten sonra dalacağız. Ben var ya, video dışında bunu sizin bunu insan sağlaması yapmışsın, çaktırmayın.
yumurta ve çikolata.
Ben var ya, var ya video dışında bunun sağlamasını yapmışsın, çaktırmayın.
Suyu geliyor. Suyu sıkacak şimdi. Yani işte bizim dondurmacıların milli şakası, vermiyor dondurmayı gördüğünüz gibi. Ama ne dedik? Bu yaz biz de parayı verirken böyle yapacağız onlara. Ben kesinlikle bir tanesini deneyeceğim var ya bak. Parayı böyle vereceğim, böyle alacağım. Hop hadi bakayım falan yaptım. Kesinlikle çıldırtacağım onu ya. Çünkü yılların şeyi var yani. Yıllardır bize dondurmayı vermiyor adam. Böyle bizi oynatıp duruyor. Gözünü korkutacakmış. Abla sen şey misin ya? Ay, Kalka filmindeki neydi o? Sen o musun?
Geldiğine göre artık zınk.
Rengini gördüm.
Gir.
Para var.
Ben öyle bir tık azıcık öndeyim.
Bardak var. Hangisinde olduğunu unuttum.
Sonra çok az öndeyim.
Şu an ortada şimdi. Sağdan, sol, hala sol. Solda çıktı. Solda. Tamam, tamam.
Oha! Minyonları gerçekten diklediler mi? Oğlum bu var ya bu. Bir elli bir altmış bir yüz on vuruyor. Yani Grifon'dan bile fazla vuruyor. Yani Grifon'a on fazla vuruyor. Aha da bu da. Koş oğlum koş koş.
Durmuyorum. Sizi korkutmuyorum.
Bakalım yani bu sefer elitlerimiz iyi gidiyor. Vatanimizi kaybetmedik. Ve general de harika gidiyor. Canına bakın generalin. Bizi var ya bir. Çok uzun süreler idare eder. Aga Kayraydır üstüne taşla basılır mı kanka ya? Oğlum, öyle umarım ki bizim askerler, yani mezikiller zarar görmez bundan. Çok az zararla çıkmalarını istiyorum.
Dur. Tekme tekme tekme. Var ya artık yıldırımdan dolayı oyun bile kasmaya başladı.
Ormanda
Ve bitti. Bölüm hızlı bitti.
tarafa doğru koşuyor.
Düşündüğümden hızlı easy.
Umurunda değil. Köpeğin dünyadan haberi bana mama çıkar falan derdinde.
Düşündüğümden de hızlı bir easy. Kolaydı.
Abi dur.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Teyze. Teyze bir ruh çıkardı.
Şimdi bir tane sandığımız var.
Ya çok iyi.
Altın sandık üç yüz yirmi.
Niye böyle şeyler yapıyor?
Ben bunu bekleyeceğim.
Arkadaşlar bir şeyi koklatarak şaka yapacakmış da ne bu?
Açınca da artık üç yüz otuz altı.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Birazcık ne yapalım? Klasikte gidek mi? Dur oğlum, biz önce bir şey yapacağız, dur.
Keskin kokusu olan bir şey yani belki spor salonlarında görmüşsünüzdür. Hani onu böyle koklarlar, ondan sonra ağırlığı kaldırırlar ya. O tarz bir şey olabilir.
Şimdi gerçekçi olması için böyle yapacağım ya. Normalde biliyorsun. Ee, zaten ben normalde de böyle gerçekçi olsun diye şey yapıyorum.
Nasıl kokuyor olabilir? Ben de istiyorum ya bunu. Ama dışarıda abla bir şey yapıyor. Fişini çekti.
Dur. Öğretici atlayalım ya. Çünkü her bilinçli bireyin yapabileceği gibi bundan atlamak.
Dekorasyon. Tamam ya. Eve gelen erkek. Abla dört gün boyunca orada uğraşacak. O da zannediyor ki pantolonuna geliyor falan.
Her bir evet, yanımıza iki tane sword veriyorlar.
Ben şakaymış ya. Sonra abla dışarı
Bunlar var ya başlangıç olarak yani ilk sword sayılır.
sonuna geldik. Dünyanın en iyi şakası.
Bunlar sopalı. Hatta ilk ikonları da bu şekilde.
Aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi videolarda izleyebilirsiniz.
Hadi bakalım.
Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hadi bakalım. O koşunun kasılmasıyla bunların işlememiz lazım. Bakalım bu ortalama başlangıç maliyeti ne kadar götürüyor? yüz, yüz on, yüz on. yüz on kadar mı? Evet, yüz on kadar. yüz on götürüyor. Ee, yüz on. Hmm. yirmi beş kaldıysa yüz otuz beş. Ben öyle bir iki sıra yapar. Sonra dıs dıs tokatlamacası. Aga var ya. İki sıralık bir suda. Oğlum ufak bir suodurat grubuyuz ha. Şimdi size bunların ne kadar zayıf olduğunu göstereceğim. O kadar güçsüzler ki bakar mısın? on altı vuruyorlar. altmıştan asla canları var.
Herhalde. Her şeyleri çok zayıf ben bunların. Her şeyleri çok zayıf. Her şeyde en ta tartışmasız en zayıf ırklardan bir tanesi. Tabi yani sürü halinde değillerse. Bakar mısınız? Sadece sekiz sürede kayıp vermeden aldık. Var ya bu bunun için o kadar basit. Sadece ufak bir ufak bir o grupla ezebiliyoruz. Neyse bu zırhları hmm, bir tanesini bir tanesini. Tamam. Rahat ol. Dayanacağız. <coughs> Hadi bakalım ya bir tane. Hadi bakalım. He, oyun zaten bunu tamamlıyormuş. Oyun bunları tamamlıyor ya, sıkıntı yok. Bak iyi ki okçulara vermişiz. Evet, hem öğreticinin bize gösterdiğinden daha fazla askerimiz var. Öbür türlü iki askerle hiçbir şey yapamazdık. Oğlum bence var ya burada bir, bir sıra basarız. Bakalım sekiz kişiyle direnebileceğiz mi? Hadi lan. Hadi oğlum indirin. Hikaye moduyla beraber devam. Elimizde sekiz kişilik bu grubu kaybetme, kaybetmememiz lazım.
Yaralanabilirler. Onları da ben oyuncu kontrolüyle canını doldurturum. Sadece sekiz kişilik bu orduyla başka canı azalan yok değil mi? Evet, üç kişi bunlar var ya, bize bir zarar veremezler bu şekilde. Evet, yine aynı şekilde. İki askerimiz ufak hasarlarla kurtuldu. İki askerimiz hafif yaralarla kurtuldu. Uh çok. Ama bu son baskınları. Aga bir şey değil mi? Bu kadar basit. Oğlum gördünüz mü? Bu kadar basitmiş. Neyse. Bizden bu kadar. Tabi yani reklamlar olmazsa olmaz aga. Reklam olmazsa olmaz. O yüzden biz de söylüyor bir şey yapacağız. Hatta en önce en önden hmm, şuradan öyle. Tamam. Hadi nay nay.